Sakin olun dedi doktor. Bir salgında suçlu aranmaz. Herkes kurbandır. Eğer ben bu kadar iyiliksever biri olmasaydım, onun evine gitmesine yardım etmeseydim, değerli gözlerimi şu anda yitirmemiş olacaktım. Siz kimsiniz diye sordu doktor. Ama bu suçlamayı yapan adam yanıt vermedi. Konuştuğuna şimdiden pişman olmuş gibiydi. Birden öteki erkeğin sesi işitildi. Beni evime götürdü. Tamam. Ama daha sonra durumumdan yararlanarak arabamı çaldı. Yalan, ben hiçbir şey çalmadım. Evet efendim, çaldınız. Arabanızı çalan olduysa o kişi ben değilim. Yaptığım iyiliğin ödülü kör olmak oldu. Ayrıca hani tanık, tanık gösterin. Tartışarak bir yere varamazsınız dedi doktorun karısı. Araba dışarıda ama ikiniz de içeridesiniz. Barışsanız daha iyi olur. Burada birlikte yaşamak zorunda olduğumuzu da aklınızdan çıkarmayın. Burada onunla birlikte yaşamak istemeyecek birini tanıyorum dedi ilk kör. Herkes dilediğini yapsın ama ben öteki koğuşa gideceğim. Bir körü bile soyabilecek tipte birinin olduğu yerde kalamam. Benim yüzümden kör olduğunu söyleyip sızlanıyor. Neyse ki kör olmuş. Hiç olmazsa dünyada biraz adalet kalmış hala. Bavulunu yakaladı ve tökezlememek için ayaklarını sürüyerek boşta kalan eliyle etrafını yoklayarak iki sıra yatağın arasındaki koridora yöneldi. Koğuşlar nerede diye sordu ama eğer biri yanıt verdiyse de yanıtı işitemedi. Çünkü aniden üzerine çöken kollarla bacakların altında kaldı. Araba hırsızı başına gelen kötülüklerin öcünü almak isteyerek savurduğu tehditleri becerebildiğince hayata geçirmişti. Alt alta üst üste boğuşarak karyolaların bacaklarına çarparak dar boşluğa yuvarlandılar. Bu arada yine korkup ağlamaya başlayan şaşı çocuk anne diye bağırıp duruyordu. Doktorun karısı kavgacıları tek başına ayıramayacağını bildiğinden kocasının koluna yapıştı. Onu öfkeyle gırtlak gırtlağa boğuşup duran adamların debelendikleri dar koridora götürdü. Kendisi de baş edebileceği körle uğraştı. Epeyce uğraşarak ikisini ayırmayı başardılar. Akılsızlık ediyorsunuz diye azarladı onları doktor. Eğer burayı cehenneme çevirmek istiyorsanız doğru bildiğiniz yolda devam edin. Fakat kendi kaderimize terk edildiğimizi de unutmayın. Dışarıdan hiç yardım gelmeyecek. Söylenenleri duydunuz.
"Arabamı çaldı benim" diye homurdandı ilk kör. Ötekine kıyasla yüzü gözü berbat haldeydi. Doktorun karısı, "Yeter artık, şimdi bunun ne yararı var" dedi. "Arabanız çalındığı anda zaten onu bir daha kullanacak durumda değildiniz ki." "Evet doğru ama benim arabamdı o ve bu hırsız onu alıp bilmediğim bir yere götürdü." "Arabanız büyük ihtimalle bu adamın kör olduğu yerde duruyor" dedi doktor. "Haklısınız doktor. Evet, hiç kuşku yok, bildiniz nerede olduğunu" dedi hırsız. İlk kör kendisini tutan ellerden kurtulmak ister gibi bir hareket yaptı ama fazla zorlamadı. Öfkesinin haklı olsa bile arabasını geri getirmeyeceğini, arabası gelse yitirdiği gözlerini geri vermeyeceğini anlamıştı sanki. Fakat hırsız tehditlerini sürdürdü. "Başına hiçbir şey gelmeyeceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun. Arabanı çaldım, tamam, arabanı çalan benim. Ama sen benim gözlerimi çaldın. Söyle bakalım, hangimiz daha fazla hırsızız? Sen mi, ben mi?" "Yetti artık" diye itiraz etti doktor. "Burada hepimiz körüz. Kör olduk diye yakınmıyoruz. Kimseyi de suçlamıyoruz. Başkalarının derdinden bana ne?" dedi hırsız, aşağılayıcı bir ses tonuyla. "Başka koğuşa gitmek istiyorsanız," dedi doktor ilk köre, "karım size yardımcı olabilir. Onun yön bulma duygusu benimkinden daha gelişmiştir." "Fikir değiştirdim. Burada kalmayı tercih ediyorum." Hırsız ilk körle alay etti. "Çocuk yalnız başına kalmaktan korkuyor. Bir canavar gelip onu kapar diye." "Yeter artık" diye bağırdı sabrı tükenen doktor. "Doktorcuğum" diye homurdandı hırsız. "Unutma ki burada hepimiz eşitiz. Bana buyruk veremezsin." "Buyruk verdiğim yok. Bu adamı rahat bırakmanızı rica ediyorum." "Tamam tamam. Ama bana karşı dikkatli olun. Öfkem burnumda olduğunda kimse yanıma yaklaşmasın. Herkes gibi ben de dost olabilirim. Ama düşmanlıkta pek kimse elime su dökemez." Hırsız elini kolunu sinirli sinirli hareket ettirerek az önce oturduğu yatağı aradı. Bavulunu yatağın altına itti, sonra seslendi. "Ben yatıyorum." Ses tonuna bakılacak olursa sanki arkanızı dönün soyunuyorum diye uyarıyor gibiydi. Koyu renk gözlüklü genç kız şaşı çocuğa "Artık sen de uyumalısın" dedi. "Sen şu tarafta yatacaksın. Gece bir şey istersen bana seslen."
"Çişimi yapmak istiyorum," dedi çocuk. Onu duyan herkes aniden ve acilen işeme isteği hissetti. Ve aynı şeyi onun kullandığı sözcüklerle ya da daha başka sözcüklerle düşündüler. Bunu nasıl halledeceğiz bakalım? İlk kör lazımlık olup olmadığına bakmak için eliyle yatağın altını yokladı. Bir yandan da olmamasını diliyordu. Çünkü başkalarının önünde çişini yapmaya utanacaktı. Elbette onu göremezlerdi ama çiş sesi duyulur, gizlenemez, erkekler en azından kadınların başvuramayacağı bir yöntem deneyebilirler. Bu bakımdan onlardan daha şanslı sayılırlar. Yatağın üzerinde oturan hırsız şimdi de söyleniyordu. Lanet olsun, bu barakada nereye işeyebiliriz ki? Sözlerinize dikkat edin. Burada bir çocuk var diye itiraz etti koyu renk gözlüklü genç kız. Tamam şekerim ama ya bir yer bulacaksın ya da seninki birazdan altına yapacak. Doktorun karısı, belki tuvaletleri bulabilirim dedi. Şu taraftan bir koku aldığımı hatırlıyorum. Ben de sizinle geleceğim dedi koyu renk gözlüklü genç kız. Küçük çocuğun elini bırakmadan. Oraya hep birlikte gitmemiz iyi olur dedi doktor. Böylelikle ihtiyacımız olduğunda hangi yolu izleyeceğimizi öğreniriz. Amacını anlıyorum diye düşündü oto hırsızı ama bunu yüksek sesle söylemeye cesaret edemedi. Ne zaman çişim gelse sevgili karıcığının beni işemeye götürmesini istemiyorsun. Bu düşünce imalı anlamı yüzünden kamışını hafifçe sertleştirince şaşırdı. Sanki kör olduğu için cinsel isteğinin de azalacağını ya da yok olacağını sanmıştı. Tamam diye düşündü. Her şeyimi yitirmiş değilim. Ölülerle yaralıların arasından kendini kurtaran çıkacaktır. Sohbete katılmaktan vazgeçip hayal kurmaya başladı. Ama buna zaman bırakmadılar. Doktor, tek sıra olacağız. Karım önden yürüyecek. Herkes elini önündekinin omzuna koyacak. Böylelikle birbirimizi kaybetme tehlikesi olmaz diyordu. İlk kör, ben bu herifle gitmem dedi. Arabasını çalan adamı kastettiği belliydi. İster birbirleriyle yaklaşmaya, ister uzak durmaya çalışsınlar, bu daracık koridorda yatakların arasında zorlukla hareket ediyorlardı. Üstelik doktorun karısı da gözleri görmüyormuş gibi davranmak zorundaydı.
Sonunda bir sıra oluşturuldu. Doktorun karısının arkasında şaşı çocuğu elinden tutan koyu renk gözlüklü genç kız vardı. Onun arkasında iç donu ve atletiyle hırsız, onun peşinde doktor ve kuyruğun sonunda şimdilik saldırma tehlikesiyle karşı karşıya olmayan ilk kör. Kendilerine kılavuzluk eden kişiye güvenmiyormuş gibi boştaki elleriyle havayı yokluyorlar, duvar, kapı pervazı gibi sağlam şeylerden destek alarak oldukça yavaş ilerliyorlardı. Koyu renk gözlüklü genç kızın arkasında yürüyen hırsız, kızdan yayılan güzel kokuyla ve biraz önceki ereksiyonunu hatırlayarak uyarılmış olmalı ki ellerini daha yararlı bir işte kullanmaya karar verdi. Bir elini kızın saçlarının altına sokup ensesini okşarken öteki elini ansızın ve teklifsizce göğsüne attı. Genç kız bu saygısızlıktan kaçmak için silkindi ama adam onu sımsıkı tutuyordu. Bunun üzerine kız ayağını çifte atar gibi arkaya sertçe salladı. Ayakkabısının sipsivri ince topuğu hırsızın çıplak baldırına saplandı. Adam şaşırarak ve acıyla bir çığlık attı. Doktorun karısı arkasına bakıp ne oluyor diye sordu. Sendeledim diye yanıt verdi koyu renk gözlüklü genç kız. Arkamdan gelenin canını yakmış olmalıyım. Hırsız inliyor, küfürler savuruyordu. Uğradığı saldırının neye yol açtığını anlamaya çalışırken parmakları kana bulanmıştı. Yaralandım. Bu salak ayağını basacağı yeri göremiyor. Ya siz? Siz de ellerinizi nereye koyacağınızı görmüyorsunuz diye ters ters yanıt verdi genç kız. Doktorun karısı neler olduğunu anlamıştı. Önce gülümsediyse de adamın bacağının kötü yaralandığını hemen fark etti. Sefil herifin bacağından aşağı kan süzülüyordu. Ama yanlarında ne oksijenli su, ne tentürdiyot, ne sargı bezi, ne pansuman malzemesi, ne de dezenfektan vardı. Hiçbiri yoktu. Doktor, yara nerenizde diye sordu. Şurada. Şurası neresi? Bacağımda, görmüyor musunuz? Karının topuğu bacağımı çiviledi. Sendeledim. İsteyerek olmadı diye yineledi genç kız. Ama kendini tutamayıp öfkeyle patladı. Bu domuz beni mıncıkladı. Beni ne sanıyor ki? Doktorun karısı araya girdi. Şu anda yarayı temizleyip tedavi etmeliyiz. Peki nerede su var diye sordu hırsız. Mutfakta var. Mutfakta su var ama oraya hep birlikte gitmeyelim. Kocamla ben bu beyi oraya götüreceğiz. Ötekiler bizi burada beklesin. Fazla gecikmeyiz.
"Benim çişim var," dedi çocuk. "Tut biraz, hemen döneceğiz." Doktorun karısı önce sağa, sonra sola dönmesi, sonra da dik açı oluşturan uzun bir koridordan geçmesi gerektiğini biliyordu. Mutfak en dipteydi. Birkaç dakika geçmişti ki şaşırmış gibi yapıp durdu. Geri döndü. Sonra, "Aa, hatırladım," bağırdı. Doğruca mutfağa gittiler. Kaybedecek zamanları yoktu. Yaradan epeyce kan akıyordu. Musluktan akan su başlangıçta çok kirliydi. Durulaşması için beklemeleri gerekti. Ilık bir suydu. Boruların içinde uzun zaman kalmış gibi sert ve bulanıktı. Ama yaralı adam rahatlayıp iç geçirerek karşıladı suyu. Yara kötü görünüyordu. "Peki şimdi bacağını neyle bandajlayacağız?" diye sordu doktorun karısı. Bir masanın altında temizlikte kullanıldığı belli olan pis bezler vardı. Ama yarayı onlarla bandajlamak doğru olmazdı. "Burada hiçbir şey yok sanırım," dedi kadın, arıyormuş gibi yaparak. "Ama ben bu halde kalamam, doktor bey. Kanama durmadı. Lütfen yardım edin bana. Biraz önce kötü davrandıysam da beni bağışlayın," diye sızlanıyordu hırsız. "Size yardım etmeye çalışıyoruz," dedi doktor. "Elimizden geleni yapıyoruz." Sonra, "Gömleğinizi çıkarın, başka çaremiz yok." Yaralı adam homurdandı. Gömleğe ihtiyacı olduğunu söylediyse de çıkardı. Doktorun karısı gömleği hemen yuvarlayıp adamın bacağına sardı. Uçlarını iyice çekti, birleştirerek sıkı bir düğüm attı. Bunlar bir körün öyle kolayca başaracağı hareketler değildi. Ama doktorun karısı kör taklidi yapmaya devam ederek daha fazla zaman kaybetmek istemiyordu. Zaten yolu şaşırmış gibi davranarak epeyce rol yapmıştı. Hırsıza bütün bunlar biraz anormal göründü. Mantıklı düşününce bandajı yapması gereken kişi doktordu. Göz doktoru bile olsa. Fakat tedavi edilmek onu avutmuştu. Kuşkularını göz ardı etti. Sonuçta bunlar müphem kuşkulardı zaten. Aklından bir an geçip gidivermişlerdi. Topallaya topallaya doktor ve karısıyla birlikte ötekilerin yanına döndü. Orada doktorun karısı şaşı çocukcağızın çişini tutamayıp donunu ıslattığını hemen gördü. Ne ilk kör ne de koyu renk gözlüklü genç kız bunun farkına varmıştı. Çocuğun ayaklarının dibinde bir çiş gölü giderek genişliyordu. Pantolonunun apış arasından hala çiş damlıyordu. Fakat doktorun karısı hiçbir şey olmamış gibi "Haydi gidip şu tuvaletleri bulalım," dedi. Körler birbirlerini bulabilmek için kollarını kaldırıp oynatmaya başladılar. Ama koyu renk gözlüklü genç kız kendisini mıncıklayan o yüzsüz adamın önünde yürümeyeceğini söyledi hemen.
Kollarını kaldırmamıştı. Sonunda hırsızla ilk kör yer değiştirdi. Doktor da aralarına girdi ve yeniden sıra oldular. Hırsız iyice topallıyor, yürürken ayağını sürüyordu. Bacağındaki bağ rahatsızlık veriyordu. Yarası da öyle şiddetle zonkluyordu ki sanki kalbi yer değiştirip yaranın tam ortasına yerleşmişti. Koyu renk gözlüklü genç kız yine çocuğun elinden tutmuştu. Ama çocuk dikkatsizliğini biri anlar korkusuyla mümkün olduğunca uzaktan yürüyordu. Anlayan doktor oldu. "Burası sidik kokuyor" diye homurdandı. Karısı onun bu izlenimini doğrulamanın iyi olacağını düşündü. Evet, gerçekten de bir koku var. Kokunun tuvaletten geldiğini söyleyemezdi. Çünkü henüz yaklaşmamışlardı oraya. Ve körmüş gibi davranmalıydı. Kokunun çocuğun ıslanmış pantolonundan geldiğini de fark etmiş olamazdı. Tuvalete vardıklarında kadınlar da erkekler de ilk önce çocuğun rahatlaması gerektiğini söylediler. Ama sonunda erkekler sıkışıklık ve yaş durumuna bakmaksızın pisuvarlara hep birlikte girdiler. Böyle yerlerde pisuvarlar kolektif olurdu. Hatta kabinlerde. Kadınlar kapının önünde beklediler. Onların kendilerini daha kolay tuttukları söylenir ama ne de olsa bunun da bir sınırı vardır. Doktorun karısı biraz sonra belki başka bir tuvalet daha bulabiliriz dedi. Koyu renk gözlüklü genç kız ben bekleyebilirim dedi. Ben de diye karşılık verdi doktorun karısı da. Önce bir sessizlik oldu, sonra konuşmaya başladılar. Nasıl kör oldunuz? Herkes gibi aniden görmemeye başladım. Evinizde miydiniz? Hayır. Öyleyse kocamın muayenehanesinden çıktıktan sonra başınıza geldi bu iş. Öyle sayılır. Ne demek öyle sayılır? Yani hemen odadan çıktıktan sonra olmadı. Acı hissettiniz mi? Hayır, hissetmedim. Gözlerimi açtığımda kör olmuştum. Benimki öyle olmadı. Nasıl? Öyle olmadı. Benim gözlerim kapalı değildi. Kocam can kurtarana bindiğinde kör oldum ben. Şanslıymış. Kim? Kocanız. Böylelikle ayrılmamışsınız. Evet. Bu konuda da şans bana yardım etti. Hiç kuşkusuz öyle. Ya siz? Siz evli misiniz? Hayır, evli değilim ve bundan böyle sanırım kimse de benimle evlenmez. Ama bu körlük salgını o kadar anormal ki bilimin alanına giren her şeyin dışında, bu yüzden bir yerde bitecektir.
Ya yaşamımızın geri kalan bölümünde kör kalmaya mahkumsak? Biz mi? Herkes. Korkunç olurdu bu. Herkesin kör olduğu bir dünya. Hayal bile etmek istemem bunu. Tuvaletten önce şaşı çocuk çıktı. Aslında içeri girmesine gerek yoktu. Pantolonunu dizlerine kadar kıvırmış, çoraplarını da çıkarmıştı. Geldim deyince koyu renk gözlüklü genç kız elini hemen sesin geldiği yere uzattı. İlk denemede başaramadı, ikincisinde de ancak üçüncüde çocuğun salladığı elini tutabildi. Bir süre sonra doktor kapıda belirdi. Ardından ilk kör geldi. Oradakilerden biri "Neredesiniz?" diye sordu. Doktorun karısı kocasının kolunu bulmuştu bile. Öteki kolunu da koyu renk gözlüklü genç kız sıkıca tuttu. İlk kör birkaç saniye boyunca tutunacak kimse bulamadı. Sonra biri elini omzuna koydu. "Herkes burada mı?" diye sordu doktorun karısı. Bacağı yaralı adam başka ihtiyacını da karşılıyor diye karşılık verdi kocası. Bunun üzerine koyu renk gözlüklü genç kız, "Belki başka bir tuvalet daha buluruz. Sıkışmaya başladım." "Özür dilerim" dedi. "Gidip arayalım" dedi doktorun karısı ve el ele tutuşup uzaklaştılar. 10 dakika sonra geri geldiler. İçinde tuvaleti olan bir muayene odası bulmuşlardı. Tuvaletten çıkan hırsız soğuktan ve ağrıyan bacağından yakınıyordu. Gelişlerindeki sırayı yeniden oluşturdular ve bu kez daha az çabalayarak başlarına bir iş gelmeden yatakhaneye döndüler. Doktorun karısı ustaca ama kimseye belli etmeden herkesin kendi yatağını bulmasına yardımcı oldu. Daha yatakhanenin dışındayken hepsine sanki gayet normal bir şeymiş gibi yerini bulmanın en kolay yolunun girişten itibaren yatakları saymak olduğunu hatırlatmıştı. "Kocamla benimki sağ tarafta en sonda 19. ve 20. yatak" dedi. Yatakların arasındaki boşluğa ilk önce hırsız daldı. Neredeyse çıplaktı. Soğuktan titriyordu. Ağrıyan bacağını rahatlatmak istediği için ona öncelik tanıdılar. Bir karyolanın altına koyduğu bavulu bulmak için eliyle yoklayarak yatakları teker teker geçti. Bavulunu bulunca da bağırarak "Burası" dedi ve ekledi. 14. "Hangi taraf?" diye sordu doktorun karısı. "Sol taraf" diye yanıt verdi ve bir kez daha şaşırır gibi oldu.
Sanki kadının bunu sormadan bilmesi gerekiyordu. Sonra sıra ilk köre geldi. Yatağının hırsızla aynı tarafta onunkinden sonra ikinci yatak olduğunu biliyordu. Artık onun yakınında yatmaktan korkmuyordu. Sızlanıp durmasına ve iç çekmelerine bakılırsa bacağı bu kadar berbat bir haldeyken yerinden kıpırdayacak hali yoktu. Yatağına vardığında 16 sol diye bildirdi ve giysisini çıkarmadan yattı. Bunun üzerine koyu renk gözlüklü genç kız alçak sesle rica etti. Sizin yakınınıza, karşı tarafa yerleşmemize yardımcı olun. Orada rahat ederiz dedi. Dördü birlikte ilerlediler. Kısa sürede yerlerine yerleştiler. Birkaç dakika sonra şaşı çocuk, "Karnım aç," dedi. Koyu renk gözlüklü genç kız, "Yarın, yarın yemek yiyeceğiz. Şimdi uyu," diye mırıldandı. Sonra el çantasını açarak eczaneden satın aldığı küçük şişeyi bulup aldı. Gözlüğünü çıkardı, başını geriye attı. Gözlerini adamakıllı açtı ve bir eliyle ötekine yardım ederek gözlerine birkaç damla göz damlası damlattı. Damlaların hepsi gözüne denk gelmedi. Ama böyle iyi tedavi edilirse gözündeki konjonktivit çok geçmeden iyileşirdi.